Aynı bedende can gibiyiz. Cana can katan kan gibiyiz. Yanıp da bitmez köz gibiyiz. Biz ayrılamayız, biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız. Eller ayırsa bile, yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız.
Biz iki
çılgın sevgiliyiz, delicesine sevdalıyız. Yanıp öldük ki bu sevgimiz. Biz ayrılamayız, biz ayrılamayız.
Eller ayırsa bile,
yıllar ayırsa bile, yollar ayırsa bile biz ayrılamayız, biz ayrılamayız. Bravo, helal olsun.